Nasıl ki bundan önce o metro Buca'ya gelecek, biz haklıyız, hukuken hiçbir eksiğimiz yok dedik ve öyle oldu. Nasıl ki asbest yüklü gemiyi, Sao Paulo gemisini İzmir'e sokmayacağız dedik. Çünkü haklıydık, çünkü doğru bir şey savunuyorduk ve o gemiyi geri gönderdik. Bütün İzmir halkı olarak, bütün İzmir'in bileşenleri olarak bunu başardık. Ve şimdi diyoruz ki Buca cezaevi alanı halkındır ve yeşil alan olacaktır. Oraya o inşaatı yapamayacaklar. Çünkü biz haklıyız. Çünkü biz hukuken doğru yerdeyiz. Ve İzmir halkının seçilmiş temsilcileri olarak İzmir halkının haklarını savunma görevimizi yerine getiriyoruz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu Buca cezaevini inşaata ve ranta açan sözde Çevre Bakanlığı'nın hukuka aykırı, kamu yararına aykırı planının iptali için dava açmaya geldi. Birazdan dava dilekçemizi mahkememize, mahkemeye sunacağız. İçinde bulunduğumuz dönemin bütün hukuksuzluklarına rağmen, yargının içinde bulunduğu bütün sorunlara rağmen Cumhuriyet Halk Partisi hukuka inanmaya devam ediyor. Sorunlarını demokratik meşru yollarla ve hukuk yollarıyla çözmeye, hakkını aramaya devam ediyor. İzmir halkına şunu söylemek istiyoruz. Bizim yanımızda olun, birlikte hareket edelim. Buca cezaevi alanını ranta ve talana açmalarına izin vermeyelim. İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılında biz kordonda yüzüncü yılı gururla kutlarken beyefendiler tapu dairesinde bu araziyi sattılar. Kaça sattıklarını bilmiyoruz. Ne yapacaklarını da bilmiyoruz. Ama şunu söylüyoruz. İzmir halkı ve Cumhuriyet Halk Partisi buna izin vermeyecek. Çünkü hakkı, hukuku ve adaleti biz savunuyoruz ve savunmaya devam edeceğiz. Buca cezaevi halkındır, halkın kalacak.